Ashley. Yanıma gelip bana sakin olmamı söyledin.
Evet.
Hayır, bunu yapamazsın.
Evet.
Kusura bakma, olmaz.
Yine yine bağırmaya başladın. Benim de mi bağırmamı istiyorsun?
Bu işi uzun zamandır yapıyorum. Sakın bir daha bana karışma. Yalnızca işine bak. Müşteriyle ilgilenmeyi bana bırak.
Tek yapmak istediğim ortamı yatıştırmaktı.
Peki başarabildin mi?
Sonunda kadın dönüp gitti biliyorsun.
Evet, bunu tek başıma yapabilirim.
Bana kalırsa sen onunla baş edemediğini fark ettiğin için bu kadar çok sinirlendin.
Evet, tamam. Çünkü karışmaman gerekiyordu.
Bana bu yaptığının gerçekten büyük bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum.
Siz ikiniz, çığlıklarınız kapının dışından bile duyuluyor.
Bir şey değil.
Değil, İşiniz bitti mi?
Şimdi de sen mi başladın? Hiç de değil. Ben ne dersem o. Patron hala benim. Neyin doğru olduğunu düşünüyorsam onu yaparım.
Sen neden sesini çıkartmadın?
Çünkü bunun bir anlamı yoktu.
Çünkü ses çıkarmasına gerek yok.
Bu çok kötüydü. Hiçbir şey söylememen çok kötü. Tek yaptığın orada boş boş durmaktı.
Sizinle uygunsuz bir biçimde konuştuysam üzgünüm.
Bak ne diyeceğim. Sana haklı olduğunu söylemiştim. Moralini bozup durdun. Ne oldu şimdi? Sen de haklıydın çünkü burası senin dükkanın. Ne oldu? Sorun çözüldü mü?
Bir daha böyle davranmasına izin veremem. Seth'in öyle konuşmasına izin vermem. Yetti artık.